Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Halil.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim hamdolsun. Sen nasılsın?
Çok şükür Allah. Şimdi hocam biz sana daha önce bir tane video çektik.
Evet.
Çatlar ceviz yetiştiriciliği. Videomuz e, çok güzel izlendi. Beğeniler aldı. E, bugün de senin tarlanda ne videosu çekeceğiz hocam?
Antep fıstığı.
Antep fıstığı ve onu aşılaması değil mi?
Evet, aşılama.
Hikmet abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi ne yapıyoruz şimdi?
Antep fıstığı aşısı yapıyoruz.
Antep fıstığı aşısı yapıyoruz. Abi nasıl yapıyorsun? Şöyle yavaş yavaş bize de anlatırsan hem gösterirsek bizi izleyen e, izleyicilerimize.
Ya şimdi kalem alırken kalem şöyle kırmızı gözlü olacak.
Kırmızı gözlü olacak dedin. Dur şöyle.
Evet, bir yıl geçmeli şöyle yani.
Anladım.
Şunları yani.
Heh.
Bunlardan alıyorsun. Tabii bıçak çok önemli. Bıçağı vururken hafif vuruyorsun. Yani şu şekilde.
Anladım.
Ondan sonra aşağı doğru yarıyorsun. T aşı bu. Çok bastırmıyorsun gene.
T aşısı.
Hafiften kabuğunu üst tarafını açıyorsun.
Bıçağın tersiyle.
Evet. Ondan sonra kabuğu yerleştiriyorsun. Kabuk kendi gitmesi lazım. Üstüne bastırarak kaz böyle gitmesi lazım. Şurada bir hafiften bir açık kalır. Bunu da bıçakla şöyle aldık mı şu şekilde kabuk yanaşması lazım. Bu böyle. Bunun adı rafya. Daha Türkçesi sargı bezi. Bunu güzelce hava almayacak şekilde bağlıyorsun. Göz açık kalacak. Göz açık kaldı mı tutma imkanı yüzde doksan dokuz. Bağı çok önemli. Bağını kadar sıkarsan o kadar güzel tutar. İşlem bu.
Hikmet abi ben şimdi sana başka birkaç tane daha soru soracağım.
Şu.
Şimdi biz bu Antep fıstığını çetlemik ağacına değil mi? Çetlemik ağaçlarına e, aşı yapıyoruz.
Evet.
E, bu aşıyı yaparken aynı zamanda e, bunun erkeği dişisi oluyor mu? Yani bunları bize hani adam nasıl bir aşı yapması lazım? Şimdi bu aşıyı yaptık.
Şimdi bunlar, buna dişi.
Evet.
Bir de bunun erkeği var.
Evet.
Erkek yirmi tane de bir veya otuz tane de bir birer tane atarsın. Aynı bunun aşı yaptığın gibi. Şimdi ben buna kanaat getiremedim. Misal bir tane daha yapacağım.
Heh.
Bir aşı daha yapmam lazım buna şimdi.
Biri tutmasa biri tutsun değil mi?
Biri tutmazsa muhakkak biri tutacak.
He, anladım.
İkisi bir tutarsa her zaman yukarındaki aşı yok ediyorsun, alttaki aşı kalıyor. Kalın yeri kalıyor.
Anladım. Şurada şöyle yani. Diyorum şimdi alta bir tane daha yapacağım diyorsun.
Ha, şimdi şuraya bir tane daha yapacağım. Bu tutarsa aynen.
Hangisi tutarsa onunla devam edecek. Her ikisi tutarsa da diyorsun.
İki, ikisi bir tutarsa götüremez. Keseceğim bunu, acımacığım. Bunu hemen direktmen keseceğim.
Tamam. O gözden çıkan aşıyı da devam edeceğiz diyorsun yani.
Aynen. Aynen devam ettireceğim.
Bu
Şimdi bak bunu yine tekrar alıyorum.
Şuradan göz çıkarmayı da şöyle gösterelim abi. Hiç acelemiz yok.
Bak. Şu şekilde.
Evet abi.
Buradaki şey çok önemli. İşlem çok önemli. Şu gözün bunun altta bir tane şeyi vardır.
Hı.
Bak. Bak şurada bembeyaz bir tane var.
Dur abi şunu şöyle zoomlayalım.
Tamam mı?
Evet abicim gördük.
Burası çok önemli.
Evet onu gördük abi orada.
Ha, bu ha bu beyaz, bu düz düz olacak böyle.
Sivrice bir şey beyaz. Anladım abi. Çünkü o yapışacak oraya karşıya değil mi?
Aynen, aynen.
Oraya kayna kaynayacak yani.
Aynen öyle. Bunu da buradan yine tekrar bıçağı fazla derin yapmıyorsun.
Evet abi.
Şöyle şu şekilde. Hafiften kabuk alıyorsun. Kabuğu veriyoruz. Aşağı doğru. Bak gidiyor kendi.
Evet abi.
Geldi mi? Hizaya. Bu işlem bu şekilde.
Daha sonra yukarıdaki gibi de bunu da saracağız ve bağlayacağız diyorsun yani.
Aynen aynen öyle sağlıyorsun. Şu göz çok önemli. Bu gözü çok dikkat etmemiz lazım. Dikkat etmezsek kapalı kalır göz.
Yani ucu açık kalacak yani. Patlarsa oradan sürecek.
Açık kalacak.
Şey, sürgününü, filizini.
Tabii canım oradan sürecek. Filiz orada. Burasını güzel sıkıyorsun. Hava almayacak şekilde. Burasını çok sıkıyorsun. Şurası bak. Şu göz yanaşacak.
He, yani boşluk kalmayacak yani şeye, diğer e, aşı yapacağımız dalın gövdesine yapışacak yani.
Kalmayacak. Aynen. Aynen. Aynen.
Ki oradan sürsün.
Sürsün. <coughs>
Anladım abi.
Buralar çok önemli. <clears throat>
Şimdi bu bahçede senin geçen sene yapmış olduğun, evvel sene yapmış olduğun ve tutan aşılar da var değil mi abi?
Evet.
Şimdi bak onların yanına geçeceğiz biz.
Geç.
Bakalım onlara da hem tarla sahibinle beraber. Mehmet hocam, kolay gelsin.
Hey! Eyvallah.
Abi neler yapıyorsun?
Abi Antep fıstığı aşılayacağız. Çetlemikten dikten temizledik mi? Ot çıkmış, onları temizliyoruz.
Evet. Ya bu doğal, sen kendi tarlanda e, çelemek çıkmış değil mi?
Ha, doğal olarak kendiliğinden bunları değerlendiriyoruz, aşılıyoruz.
Evet. Bu çelemeleri aşı yapıyorsun ve bunları Antep fıstığına döndüreceğiz öyle mi hocam?
Antep. Evet, evet.
Hocam şimdi e, şu bir geçen seneki yaptığımız aşıların yanına gidelim mi?
Heh. Giden.
Gösterelim mi onları da bizi izleyen izleyicilerimize?
Gösteren.
İnşallah hem kendimizi tanıtmış oluruz, sohbet ederiz seninle.
Ha.
Arkadaşlar hocamla daha önce bir video çekmiştik değil mi hocam? Chandler, evet Chandler ceviz e, videosu altmış bin e, bir izleme aldı arkadaşlar sizlerin sayesinde.
Ceviz videosu.
Sağ olun, videomuz çok izlendi, beğenildi.
Hallim.
Devam edelim şimdi hocam.
Geçen sene yapmış olduğumuz aşılar bunlar.
Evet. Bakın arkadaşlar şimdi evet. Bu geçen sene e, aşılamıştık buradan diyorsun.
Evet.
Burası Antep fıstığı.
Antep fıstığı aşılamıştık.
Evet.
Şunlar geçen sene aşıladık, bakın fıstığı bile var.
Geçen seneki aşılarda Antep fıstıkları olmuş maşallah.
Ha.
Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bu e, bir yaşında mı şimdi?
Bu iki, iki yaşında.
Bu iki yaşında bu. Bir yaşında olan da bu değil mi?
Evet.
Ustamız e, Hikmet Kuzu abimiz bu işi biliyor.
Evet. Bak.
Şimdi şuna geliyoruz. Bakın arkadaşlar.
Daha önceden yapılan aşılar.
Evet.
Hallim. Fıstıkları
Şuradan şöyle gösterelim. Bakın Antep fıstığı. Bunların hiçbiri e, fidan alıp dikme değil.
değil. Ah.
Olsun. Bakın şuradan şöyle arkadaşlar sizlere gösteriyoruz. Aşıyı güzel yaparsan, güzel tutturursan, değil mi? Bak.
Evet.
Şöyle takipçilerimize göstermiş olalım. Hocam bu daha önce aşılanmış deme, aynı şekilde gene e, bu buraya dikilmiş değil.
Daha önce de ha, aşılandı. Değil.
E, çetlemik ağacına yapılmış bir Antep fıstığı aşısı.
Aşılayarak. Evet, evet.
Üzerinde çok güzel e, Antep fıstıkları var. Geçen sene buraya sizin tarlanıza geldiğimizde de burada e, bunlardan yemiştik.
Yemiştik.
Bakın arkadaşlar bu Antep fıstığı tahminen kaç yaşında, kaç sene oldu hocam bu aşılandı biliyor musun?
yirmi sene vardır.
Bu yirmi yıllık bir Antep fıstığı öyle mi?
Vardır, vardır.
E, bayağı bir büyük.
Evet, yirmi yıl.
Her tarafında arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Antep fıstığı var.
Evet. Tabii bu tozlayıcı erkek ve dişi tozlayıcı olarak dikmekte fayda var.
Tabii bunların to tozlayıcıları da oluyor değil mi hocam bunun?
Aşılamakta fayda var. Evet, evet.
Şurada da var bakın arkadaşlar. Yani şöyle gösteriyoruz. Bu işi ekonomiye kazandırmak gerekiyor.
Evet.
Yaparsan oluyor. Bakın her yerde. Ee, hocam tahminen ne kadar mesela e, kilo bazında ta, siz satma.
Ya ben daha hiç satmadım. Bu sadece yemek amaçlı.
Heh. Kendine olmamış değil mi?
Ha, ama hepsi bir yetiştiği zaman yüz yüz elli tane falan oluyor. O zaman e, bir şey olur. Yani satmaya değer. Şimdi geçen sene üç beş çuval oldu.
Hocam bunun
Sadece kendimi yemek amaçlı.
beş çuval mı hocam?
Ha, üç beş çuval oldu.
O maşallah hocam ya. Hocam normalde bu Antep fıstığının kilosu şu anda ne kadardan gidiyor toptan?
Bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsunuz değil mi?
Hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim yok.
Hocam bugün tahminen kaç ağaç aşılanacak?
Bugün yetmiş falan
yetmiş tane kadar diyorsun aşı yapacağız diyorsun öyle mi?
aşı, ha, yetmiş seksen tane aşı yapacağız.
Hocam vallahi eline koluna sağlık. Gerçekten de sen bu işi biliyorsun. Arkamızdaki zeytinlerimiz,
Ha, zeytinlik de benim bahçem. Alt tarafta cevizler var.
cevizler, orada da var Antep fıstığı değil mi?
Antep fıstığı, ha, o Antep fıstıkları da benim.
Evet. Evet, onun yanına da gidelim şöyle. Hocam.
İşte bunlar da aşılanacak, aşılanacak. Ha.
Hep bak. Evet bakın arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz çitlembik ağacına.
Şimdi aşı yapılacak.
Ha, biraz sonra bunu aşılayacağız.
Evet.
Ee, yıllar içinde de bakın burada görmüş olduğunuz Antep fıstığı ağacı gibi verimli bir Antep fıstığı ağacı olacak arkadaşlar. Şöyle göstermiş olalım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi çetlemik ağacından çok aşırı var hocam maşallah ya.
Maşallah, Halil burada çokmuş ya. Ha, burada güzelmiş ya.
Bak evet.
Ben de ilk defa geliyorum daha bu tarafa.
Aşağı inmediğinden buralara hiç.
Buralara ya inmedim. Şimdi yukarılarda işim
Bak hocam bunda gerçekten kırk bir kere maşallah. Allah ee, nazarlardan saklasın.
nazardan saklasın.
Bu sene mahsullerde çok e, verim var.
<laughs> Yani kardeşim her şey bakım ya.
Şuna bak ya.
Maşallah ya.
Yapraktan çok Antep fıstığı var değil mi hocam?
Şuna bak Allah ya.
Şuna baksan ya hocam.
kırk bir kere maşallah ya.
Şöyle. Hocam bunun hasadı ne zaman oluyor?
Hasadı e, Eylül oluyor herhalde Halil'e.
Sonbaharda değil mi?
Sonbaharda evet. E, Eylül gibi oluyor. Bak Halil, bu sene bademlerde de müthiş badem var.
Heh, onlara da geleceğiz. Evet.
Şuna bak.
Şöyle ya bunu Allah Allah maşallah. Hocam bunlar e, yerli badem mi?
Yok, çekme. Şey hmm, deniyor.
Şey, dişlek badem.
Nonpareil. Nonpareil diş bademi. Şey bademi. E, e, el bademi.
Anladım.
Elle kırılan badem nonpareil deniyor. Şuna bak. Üzüm. Arı peteği gibi maşallah da.
Evet. Hocam sen e, zamanında bu işleri yaptın.
<laughs> Ha.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bir önceki videomuzda hocamız anlatmıştı. Normalde Türkçe öğretmeni e, ama geçen sene emekliye ayrıldı. Artık tamamen bahçelerde vakit geçiriyor.
Vakit geçiriyor.
Bu işlerden para da kazanıyor.
Burası da Chandler bahçemiz.
Evet, geçen sene video çekmiş olduğumuz Chandler ceviz bahçesi arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi.
Ha, bahçesi.
Buraya da uğrarız, geçeriz. Güzel bir video da orada çekeriz arkadaşlar inşallah.
Halil e, ayva diyor, ayva, ayva da var. Yok yok.
Evet. Hepsi var hocam da. Ayvası. Bu yerli ayva değil mi hocam?
Yerli ayva bu, Gördes ayva. Halil nasıl?
E hobi bay hocam güzel de ne olacak? Çok güzel.
Nasıl dayı?
Çok güzel hocam. Bakarsan yaparsan oluyor. Üzümü, ayvası, cevizi, bademi, Antep fıstığı, kirazı.
Ha, kirazı.
Hocam, hocam dışa bağımlı değil değil mi hocam?
Ha?
Dışa bağımlı değil.
Yok.
Paralı ama yok hocam da.
Para, para yok.
Organik yetiştirip hepsi o
Gidiyor. Kirazı.
cevizler. Anam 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 anam. Hocam kiraz da var ya burada.
Vay vay.
Ya hocam sen vallahi bu işi biliyorsun ya.
Sana diyorum ya, bu seyrelmesi lazım.
Evet hocam. Şöyle alalım şunlardan birkaç tane değil mi hocam?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için, kanalımıza destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz diyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.